Skolyoz diye nitelendirdiğimiz hastalık aslında doğumdan itibaren ergenli yaşların sonuna kadar devam eden bir yelpaze içerisinde herhangi bir yaşta görülebilir. Bu skolyozların pek çoğu nedeni bilinmeyen ergenlik skolyozu olarak nitelendirilmektedir ki en sık gördüğümüz skolyoz tipi budur. Aslında skolyozları erken başlangıçlı ve geç başlangıçlı olarak iki gruba ayırabiliyoruz. İlk on yaş erken başlangıçlı gruptur. Bunların içerisinde de nedeni belli olmayanlar önemli bir yer tutar. Bir kısmında ise altta yatan bir hastalığa bağlı olarak skolyoz ortaya çıkmaktadır. Ergenlik skolyozları ise çoğunlukla nedeni bilinmeyen grup içerisindedir. Peki nedeni bilinmeyen ne demek? Gerçekten şu andaki tıbbi bilgimizle bu skolyozun neden geliştiği konusunda henüz net bir fikrimiz yok. Bir takım faktörler suçlansa da örneğin genetik geçiş, kas imbalansı vesaire falan gibi biz aslında nedeni bilinmeyen skolyozların oluşumuna dair net bir teoriye sahip değiliz. Burada poliklinikte anne babayla ve çocukla beraber oturduğumuzda şu endişeyi aslında hepimiz hissedebiliyoruz. Acaba biz mi bir şey yaptık? Yani bu çocukta neden skolyoz oldu? Çocuk mu bir şey yaptı? Çocuk kendini suçlayabilir. Bu hastalık bende neden oldu? Acaba ben mi bir şey yaptım? Anne babalarda şu endişe olabiliyor. Bu hastalık bizden mi kaynaklandı? Acaba hakikaten bir genetik geçiş mi söz konusu? Diğer çocuğumda da olabilir mi? Veya nasıl oldu da ben bunu fark etmedim de bu bu kadar ilerledi? Şunu net olarak söyleyebiliriz ki burada kimsenin suçu yok. Bu hastalık tabiri caizse sinsi başlayan, hemen fark edilemeyen bir durumdur. Zaten anneler babalar fark ettiklerinde doktora geliyorlar. Dolayısıyla kendilerini suçlamalarına gerek yok. Çocuğun da inanın hiçbir suçu yok. İşte fazla ağır çanta taşıdım, ben şu sporu yaptım, şuraya doğru fazla eğildim veya düşmüştüm gibi herhangi bir sebep aramaya gerek yok. Bu, tekrar ediyorum, altında nedeni belli olmayan bir hastalıktır. Hiç kimsenin suçlanmasına gerek yoktur ama en önemlisi şu, bu tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bu yüzden kendinizi veya etrafınızı üzmeye de gerek yoktur.